İyi günler dostlar. Dün için paylaştığım tahmin Vejle maçından yattı. Vejle maçı için arkadaşlar dün 3-0 deplasman kazanacak diyordu. Oran da gayet iyiydi. Ben size daha banko vermek için 1.5 üst dedim. Hani deplasman gol atsa da hani ev sahibi bir gol atabilir. Çünkü güçlü taraf deplasmanda olduğu zaman mutlaka ev sahibi de gol atıyor arkadaşlar. Kendi evinin avantajıyla. Ama düşündüğüm gibi olmadı. 1-0 bitti. Biz 1.5 üst dediğimiz için ilk yarı 0-0 bitmişti arkadaşlar. Hani ikinci yarıda gol aldık. Müjde deplasmana da aldık. Gol geldi ama dediğim gibi 1.5 üst orandan yattık. Şimdi arkadaşlar bugün için size vereceğim tahminler bu şekilde. 2'li 3'lü kombin yapın arkadaşlar. Hepsini oynamayın. Mesela ilk yarısı 0-0 bitti diyelim bu maçın, değil mi? MS1 alın. Oran yükselir arkadaşlar. Bu sistemde oynadığı zaman arkadaşlar yani gün olarak değil de bunu şey olarak da bile düşünebilirsiniz. Tahmin olarak. 1.80 oran arkadaşlar. 1.80 oran da arkadaşlar 10 bahis tutturduğunuz zaman 10.000 ulaşırsınız. Kasanızın 10 katına ulaşıyorsunuz. Ben bunun başarılacağını cumartesi pazar günü göstereceğim. Siz bahis kaybettiğinizde de arkadaşlar sadece 1.5 gün gibi düşünüyorsunuz. Yani 1.5 tahmin gibi düşünüyorsunuz. Kasanız sıfırlanmıyor bu sistemde. Her zaman 3'te 1'ini oynuyorsunuz kasanızın. 1.80 orandan arkadaşlar kar edebiliyorsunuz. 2 olsa daha iyi olur. Hani oran ne kadar yükselirse karınız da o kadar yükselir arkadaşlar. Daha çabuk ulaşırsınız. Dünkü videomda görmüşsünüz zaten. Banko ilerlediğim için arkadaşlar benim için bu şekilde kar etmek kolay oluyor. Tabi arada yattığımız oluyor. Dediğim gibi bunda da sadece bir tahmin gibi düşüyorsunuz. Bu işte arkadaşlar kazanmak istiyorsanız biraz sabır, biraz da mantığınızı kullanmanız arkadaşlar. Mesela dünkü Leipzig maçı arkadaşlar. Mesela yorumlara bakıyorum, formlara bakıyorum. Genelde herkes o maça işte 1 ve 2.5 üst, işte KG var oynayan var, şey oynayan var. Hani niye buna gerek var? Hani niye bunu yapıyorsunuz ki maç önünde? Bekleyin. 50-60 dakika bekleyin her maç için. Ona göre nasıl şekilleneceğini artık zaten anlarsınız. Mesela MS1 oynayan maç önünde diyelim ki dakika 60'a kadar Leipzig yeniliyordu. Ondan sonra zaten şansın çok düşüyor. Ben 60'a kadar beklediğim için ne oynarım? KG oynarım. 1-0 çift şans oynarım. Hani kazanma şansımı her zaman arttırırım. Siz de bu şekilde bakın. Kazanma şansınızı her zaman arttırın.
Hani çok mesaj geliyor. Para kazanmak istiyorum diyor. Para kazanmak aslında bu şekilde arkadaşlar. Hani beklemeniz lazım. Emek sarf etmeniz lazım. Adam bana gece 2'de mesaj atıyor. Abi diyor canlı maç var mı diyor. Lan gece 2'de sen ne oynayacaksın? Bu kadar mı sabırsızsın? Bu kadar mı? Yani günde mesela 10 tane maç tutturuyoruz. 10'da 10 gidiyoruz. Adam hala mesaj atıyor. Abi maç var mı? La oğlum 10 tane kazanmışsın. Daha ne istiyorsun sen? Kasanı kaç katına çıkarmışsın? Hani biraz da tok gözlü olmak lazım arkadaşlar. Her maç oynamamak lazım. Mesela ben maç vermiyorum diyelim. Adam dandik maçı atıyor. Singapur Ligi'nden bir maç atıyor. Abi diyorum maç 2.5 üstü olur mu? Yani bu şekilde para kazanmanız imkansız arkadaşlar. Öyle rastgele maçlar oynamak, düzensiz oynamak, kasa atmak. Bir tanesi yazıyor. Abi diyor bir arkadaştan kupon aldım diyor 100 liraya. Bak bakalım gelir mi sence diyor. Kupona bakıyorum 77 oran. Lan 77 oran gelme olasılığı sence kaç? Yüzde kaç? Biz arkadaşlar bu işi yıllardır yaptığımız için hani kazanmanın tek sırrı şu. Tek maça oynamak, fazla bahis almamak, tek gol beklemek. Mesela taraf golü de sizi yatırabilir arkadaşlar. Dün ben hani risk aldığım için ve hani oran şikesini bildiğim için Leipzig'e defalarca bahis aldım. Leipzig golüne, MS 0.5 üstüne, MS 1'ine, tekrar Leipzig golüne, tekrar 0.5 üstüne defalarca aldım. 85'te geldi. Bunun sebebi arkadaşlar ki mesela ben maça baktığım zaman Leipzig'in korneri bile yoktu. Ama geldi. Çünkü hani yıllardır takip ediyoruz bu işi. Mantıklı oynuyoruz. Dün hani bir sürü maç vardı. Mesela Roma maçının ilk yarı 0.5 üstü bankoydu. KG'si bankoydu ama ben Roma takımına güvenmediğim için oynamadım hiçbirini. Leicester da keza aynı şekilde. Pek bana güven veren bir takımlar değil. Ne olursa olsun. Mesela Marsilya maçı çok iyiydi. Marsilya hem fazla gol atan takım hem fazla gol yiyen takım. Galatasaray maçını hatırlayın. 4-2 biten maçı. Ki maçta 3-2 bitti. Yani hepsinden de aldık. KG'sinden, Marsilya 1.5 üstünden, Feyenoord 1.5 üstünden.
Hani bu şekilde biraz böyle ilgi gösterin, biraz takip edin. Zaten takip ettiğiniz zaman arkadaşlar bana diyorlar ki işte bu oran şikeli nasıl buluyorsun? Takip ettiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz arkadaşlar neyin ne olacağını. Mesela önceki 15-20 maçına bakın nasıl sonuçlanmış. Maçın istatistiklerine bakın. Taraflar nasıl oynuyor? Gol pozisyonuna giriyorlar mı? Hani analiz ettiğiniz zaman başarıya daha çok yaklaşırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler diliyorum.